Hepinize merhaba. Bugün çarşıdan böyle fidgetler aldım. Bu şekilde. Şimdi bunları açacağız. Bu kutuda bu arada ne derseniz fidgetlerimi koyacağım. Üstüne boyayabilirim bu arada. İlk kutuya bakalım. Böyle açabiliyoruz ve açtığımda bir dakika. Ve açtığımda ilk önce buraya moj moj, ondan sonra böyle mesela getireyim. Bu üst katına bu şekilde küçük şeyler koyacağım. Sonra buraya alt katına da pop it. Arkadaşlar başka yere geçtim, orada çok ses olduğu için. Böyle bir spatball gibi bir şey ama çok büyük. Spatball değil bu arada. Böyle bir şey aldım çarşıdan ve aşırı güzel. Bu arada bunu ben Ela aldı diye almadım. İçinden ışık da yanıyor. Yani bunu Ela aldı diye almadım. Bir baktım Ela'da da var. Hatta Ela'nınki bizde kaldı böyle. Patladı. Şimdi bu ikisini açalım. Ama part 2'ye gelen yetmedi. Bay bay. Part 2. Şimdi bunları açacağım. İlk önce şunu açmak istiyorum. Ve açıyorum. Ay, yırtacağım. Evet. Ha, aşırı güzel. Daha açmadan. Vay, çok iyi. Aşırı güzel bu arada. Böyle. Bunun ismini unuttum. Hatırlayan varsa yoruma yazsın. Çünkü gerçekten unuttum. Acayip uzuyor. Şu an yukarısını göstereceğim, bekle. Şöyle göstereyim ne kadar uzadığını. Bakın daha da uzuyor ama koltuğun dışında başka şeyler var. Onları göstermemek için yapmadım. Şimdi şu Orbizli'yi açalım. Hemen bunu da açalım. Şimdi ilk defa sizinle birlikte sıkacağım. Aşırı güzel. Ben küçük değilmiş. Firesini çıkarır mıyım bilmiyorum. Böyle de çok güzel. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim böyle kargom gelmiş. Şu mıknatıslı şeylerden ilk defa açıyorum. Böyle. Ay. Evet, bakalım. Çok güzel. Böyle. Şuraya tak. De böyle. Resmen çok güzel. Bu arada arkadaşlar biz Jumbo Stres Topu da sipariş ettik. O da gelince açılımını çekebilirim. Bu çok güzelmiş. Renkleri de çok güzel. Ve rengarenk aldık biz. Neyse böyle. Güzelmiş. Oo, çok eğlenceli. Bay bay.
Evet arkadaşlar, bugün alışveriş merkezinden şunları aldım oyuncakçılardan. Bu böyle Elsa'lı, bir tek Elsa'lı bulabildiğim için Elsa'lı alabildim. İnşallah kardan adam çıkar diyorum. Kardan çıkmazsa şu geyik çıksın, öbürlerini istemiyorum zaten. Bunu aldım sıkmalı olduğu için. Bu arada bu kardeşimin Roblox sevdiği için ona böyle bir şey aldık. Böyle figür şeyi. Bunu ona veriyorum, açacak. İlk önce kardeşimin açmasını şey yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Böyle bir kutu çıktı. Aç, hangi figür çıkacak? Acayip değişik bir şey. Bunu da keselim. Dur. Bunu da keselim. Sizlerle birlikte görün diye durdurmuyorum videoyu. Biz açıp gelelim. İçindekini ilk defa görüyoruz bu arada. Bak içindeki hangi karakter. Part 2 süre yetmedi. Daha yeni çıkardık. Hangisi çıktı? Böyle bir şey çıktı vücudu.
Bekle.
Acayip güzel yalnız rengi falan.
Yüzünü görmeye hazır mısın yüzünü?
Yüzü. <gasps> Aşırı güzel. Şimdi bunları takıp gelelim. Arkadaşlar çok güzel bir Roblox karakteri çıktı. Aşırı güzel.
Bu ne?
Bu da onun şeyi, elması herhalde arkadaşlar. Böyle bir şey. Gerçekten bu çok güzel. Şimdi fidget'lara geçelim. Şimdi şunları açalım. En son Popit'i bırakmak istiyorum. Şimdi bunu çok merak ettim. Şimdi bunu açalım. Nasıl açılacak ya? Kesemiyorum ki. Arkadaşlar şöyle şeyini çıkardım. Şimdi sizler birlikte açıyoruz. İnşallah kardan adam çıkar. <gasps> Evet, kardan adam çıktı. <gasps> Aa! Ne? Kardan adam mı? Arkadaşlar şu an inanamıyorum. Gerçekten kardan adam çıktı. Ve aşırı tatlı. Ve çok güzel. Ben önceden bunu çok önceden, 2 sene önce falan köpeklisini almıştım. Ve istediğim köpek çıkmıştı onda da ve burada karda. Ya vallahi <laughs> çok tatlı. Şimdi Popit'e geçelim. Ben çok merak ediyorum. Bu arada ben bu Popit'i ne zamandır almak istiyorum. Mavi kare hiç bulamadım. Mavi renk bu buldum ama kare renk hiç bulamadım. Şimdi açıyorum. İlk defa bu arada. Bu şekilde bayağı da büyük yani. Şöyle şimdi makasla açalım. Ay arkadaşlar açamıyorum. Ay inşallah yırtmam. Bir dakika, süre gidiyor. Süre çok az, dur, yırtmadan da yapabilirim. Hızlandırıyorum.
İlk defa sizinle oynayacağım part. Arkadaşlar bu kaç part bilmiyorum ama şu çıkmıştı. Şimdi Popit'i ilk defa elliyorum. Bu sessiz tarafı çok güzel, sessiz tarafı bu arada. Ve rengi çok tatlı ve kocaman. İlk defa böyle kocaman bir Popit oldu yani. Böyle. Bu Olaf'ı da çok sevdim ya. Olaf benim Elsa'da en sevdiğim şey yani karakter. Çok güzel. Yapışıyor bir de arkadaşlar. Hadi tavana atalım. Atıyorum. Yapıştı. Tavan atmaya korkuyorum. Tavan çok yüksek olduğu için alamam. O yüzden başka yerde deneriz sonra. Şimdi de sesli tarafına geçelim. Sesli tarafına geçiyorum. <gasps> Aşırı güzel. Değdiğim an giriyor bakın. O benim mor popitim gibi. Aşırı beğendim. Çok güzel. Arkadaşlar kesinlikle kare alın. Ben keşke kare alsaymışım bütün hepsini ama neyse. Hepsi olmaz, alsa güzel olmaz. Bay bay.